Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün M M iki oynuyoruz. Yanlış söylemiş de olabilirim oyunun adını ama. Şerifler ve Şerif modu oynuyoruz. Herkes şerif. Has. Hayır. Tırman tırman tırman. Tırman kaç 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 kaç. Tamam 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 tamam. Has. Oo, yandık. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynamadığım için neden bu kadar kötü oynuyorsunuz filan demeyin yani. Lan lan. Ama spam oldu sanki bir ama. Geldi. Oo. Has. Abla yapma. Abla. Aa ya, vuramadım. Hayır hayır hayır, gidemiyoruz. Zıplayamıyorum. Lan Elgato. Lan Elgato. Lan ölmedi mi bu Elgato? Elgato ölmemiş miydi? Lan canlı canlı beni öldürüyor. Allah. Yandık. Has. Hayır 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 hayır. Geber. Tamam burada. Buradan gelen var mı? Yok. Uuu, adamlar birbirlerini çok fena kesiyorlar. Tamam bu da gitti. Valla donan A F K olanları şıp diye öldürürüz. Baba ablaya bak. Gel gel. Gel gel gel. Uf. Aa, olmadı olmadı. Dur, dur. Abla çok pis sıkıyor ya. Ay ay ay. Gitti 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 gitti. Yandık yandık yandık. Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Aa, sıkamadım. Hayır hayır hayır. Geliyor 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 geliyor. Geldi, öldürdü. Biz çıkana kadar. Dur bakayım, chat'e bakalım. Ee, sweet filan. Sweet mi? Allah, sweet yazmışlar, ne alaka?
Gelin buraya. Gelin. Gelin buraya. Vallahi gebertirim hepinizi. Dur mermi yerine. G G. Ya bunu bir... Uy. Oğlum adam yanımda yanımda. Kaç tane adam var yanımda? Oy gel. E. Oğlum öldürün. Kimse ölmüyor. Kimse ölmüyor. Arkadaşlar kimse ölmüyor yandık. Lan geber, yürü git. Lan yürü git. Yürü git. Ay bir tanesi daha gitti. Bir bu kaldı. Hayır. Hayır çok pis sıkıyor. Noob geldi yine ya. Yürü git. Bunu vurmak da zor. Of. Hayır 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 vurma. Abi. Oha ya. Aa. Hayır ölmüyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Gel gel. Hayır. Abi. Oo, ben vuruyordum az daha da. Vuramadım. Dur dur dur. Aa vuramadım. Uuu, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Yok yok yok. Buradan kaçmak gerek. Buradan kaçmak gerek. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar burada olmaz, vallahi olmaz. Ay. Gebereceğiz. Ya. Oo. Ana oyuna geri dön ya. Yettiniz ya. Gel lan buraya. Neyse ana oyuna geri dönüyoruz arkadaşlar. Ali Osman'la oynamamı isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Katil versus Şerif, Şerif'e karşı Şerif. Katil elli oyuncu F F. Hmm, hmm, katil versus Şerif mi olsun? Aynen ya.
Tamam. Ama katil olduk. Katil olmak çok kötü. Hayır. Bıçak atabilir miyim? Hos. Hayır hayır, bıçak atmak istemiyorum. Gelin bakalım. Dur beni görün. Abla ile. Abla ile. Hileye bak. Baba hileye bak. Hileye bak hileye ya. Allah'ımı seviyorsan. Hile, hileye bak. Abi, hileyi nasıl öldüreceğiz anlamadım ki ya. Uy! Öldü öldü. Abi ölmüyor, şaka mısın? Geliyor geliyor geliyor. Ölümsüzlük modunu açtı kendine. Öldü. Öldürdüm. Hacker'ı öldürdüm. Hileciyi öldürdüm. G G. Bıçak uçuyor. Lan bıçak. Allahu Ekber. Abla kesin uçacak şimdi. Bak şuradan bir yerden görürüz onu. Geliyor geliyor. Geliyor. Gel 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 gel. Gel buraya. Eşeğoğlu eşek kaçtı. Has. At at at. Hayır. Abi bu çok pis kaçıyor. Oo. Abi hacker'la oynanır mı oyun ya? Hacker'la oyun mu oynanır abi? Hem hacker hem tabancalı. Yani böyle bir saçmalık. Oha ya, ben çıkıyorum. Az dur. Kanki az bir dur. Abla. Türk galiba. Abla. Abla az bir dur. Az bir dur. Az bir dur. Hilesin zaten. Hil hilesin zaten. Hilesin zaten anasını satayım. Arkadaşlar hile bu ya. Hile bu. Hile bu. Dur şu an.
Şu an YouTube'dasın yazacağım. <laughs> Ay arkadaşlar nasıl trolledim. Ay. Ablayı çok pis trolledim ama ya. Allah. Yandık. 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 Hile hile. Hile bu. Dur saklan. Saklan saklan saklan. Ali Osman bunu görüyorsan şuna geliyor bak bak bak. Geber. Saklandım saklandım, burada vuramaz. Burada vuramaz. Sese doğru. Attığım bıçak havada kalmış. Hayır hayır hayır. Bu bir de as. Öldü ya. Hayır. Öldü ama. Yeah. İşte bu. İşte bu. Kaç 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 kaç. Ben hileymişim gibi hissediyorum arkadaşlar şu an. Vallahi diyorum. Şu an ben hileymişim gibi hissediyorum. Ama vallahi yapacak bir şey yok. Ben hileymiş gibi hissediyorum şu an ama. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Neredesin abla? Gel bakalım gel. Seninle daha işim var benim. Çık lan ortaya. Neredesin? Nerede o? Hay ben böyle işin. Abi adam ile. Abla ile. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendi, kendinize iyi bakın. İyi. Görüşürüz. Kanal adı sordu. Tuğra Çakıroğlu. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.